Merhaba arkadaşlar. Zaten bu işle ilgilenenlerin gülerek izlediği fakat benim alabildiğince heyecanlı bir şekilde hazırladığım illüstrasyon günlüklerinin 4. bölümü olmuş. Derste en son karakterimizi oluşturmuştuk. Bir iki renkli halinde ben çizmiştim. Ve hani birazcık karikatürize edelim diyerekten daha farklı şeyler yapmaya çalıştım. Burada bol karalamalı, karalamalı bir sayfa. <laughs> İlginç bir kedimiz var. Yanlış yana gittiğimizi fark ettim şimdi. Sonra yağmurlu bir günde düşünce bulutlarından yağmur yağan karakterimiz. Birkaç karalama daha ki hani karakterimizi geliştirmeye çalışıyorum. Burada yağmurlu gündeki karakterimizi düzgün çizmeye çalışmışım. Sonra "Why does it always rain on me" diyen karakterimiz ama bir türlü istediğim gibi olmamış sanırım ki. Devam etmişim, devam etmişim. Neyse. Renkli versiyonların son halleri bilgisayarda renklendirilmiş olacak. Fakat bilgisayarda çizilmiş olacak aynı zamanda. Ben hani yine bir iki deneme olsun diye kağıt üzerinde de yaptım. Bunu sulu boyayla boyadım. Ve yine başka bir Domanson karakterimiz yine sulu boyayla boyanmış durumda. Gittim öğretmene gösterdim. Güzel dedi, hani bir sonraki aşamamız için tabii ki bilgisayar ortamına geçiyor olacağız. Dedim ki ben hani illüstrasyon günlüklerimizde bilgisayar ortamına geçmeden bir tane beraber yapalım, çizelim, boyayalım. Bu sefer sulu boyayla boyayalım dedim. Bilgisayar ortamına geçtiğimizde karakterimizin dış kenar sınırlarını kaldıracağız. Daha bir modern görünüş kazandırmaya çalışacağız öğretmenle görüştüğümüz üzere. Aynı zamanda bitmiş halinde diyelim arka renkli bir planımız vesaire olacak. Şurada ben şöyle. Şu şekilde bir kompozisyonumuz olacak. Sağ üst köşede en başta başladığımız o zımbamsı alet de o aleti köşeye bir resim olarak koyacağız. Ve asıl karakterimiz işte herhangi bir şekilde bir şeyler yapıyor olabilir. Şu an henüz karar vermiş değilim. Ve öğretmen yan taraflara da ufak tefek çizimler. Belki de bu halden bu hale geçen sürede karakterimizin dönüşümleri başta nasıldı, farklı garip hallerine ait renksiz karalamalar yapabiliriz dedi. Ve biz bir tane hani şimdi dedim ya yapacak şeyi bulamadım. Birazcık Illustrator çalışacağım daha sonraki aşama için. Fakat gelin beraber bir tanesini çizip sulu boyayla boyayalım. Sulu boyayla boyamak güzel aslında.
Tabii bu sefer mesela değişik bir karakter olsun. Hafif yine baygın bakışlarımızı kattık. Baygın bakışlı olunca bu karakter ilginç bir hal alıyor. Hani hep aynı şey olmasın ya, bu sefer de mesela ne olsun? Gecelikle elinde çikolatalı sütü olan birisi. Şöyle yapalım. Kupamız. Tabi bilirsiniz kupaları hep tutarken sapından değil de gidip öbür tarafından tutarız. Karakterimizin 3 parmağı var. 3 parmaklı gillerden. Yani geceliğimiz dedik. Gerçi <laughs> kolumuz birazcık garip bir yerden çıkmış ama. Şöyle yapalım mesela. Karakterimize bir de burun ekledik. Esas aletimizin ucunda buruna benzeyen ufak bir çıkıntı bölmesi olduğu için. Tabii burada ayaklarımız ve tavşanlı terliklerimizi unutmayalım. Tavşanlı terlik olmadan hani şu yünlü vesaire olan tavşanlı terliklerden onlarsız olmaz tabii. Şimdi arka bacağımızı da garip bir şekilde şöyle yerleştirmeye çalışalım. Ama orada bir şeyler olduğunu gördüğümüz sürece sorun yok. Şimdi uyduruk bir boyama yapacağım. Karakterimiz sarıydı. Ama muhtemelen son halinin sarı tonu bu hani sulu boyanın kısıtlı, bendeki sulu boyanın kısıtlı ortamından dolayı kaynaklanan bu sarı renkle aynı olmayacak. Bilgisayarda Adobe Illustrator kullanarak devam edeceğiz ve programda şöyle diyeyim, belli şekillerimiz var mesela. Önceden hazır bir karışımda, karışım mı denir artık? Hani database diyeyim ve onu siz anladınız sanırım. Önceden hazır kullanabileceğimiz parçalar var ve onları biçimlerini değiştirerek vesaire kullanabiliriz. Aynı zamanda mesela diyelim vektör grafiklerle çalışacağız. Vektör grafiğin iyi yanı veya vektör grafik nedir dersek, vektör grafik pikselleri boyamak yerine resimdeki çizgileri kaydeden bir sistem. Mesela bu resimde ben köşeleri belirlemiş olabilirdim ve aralarındaki çizgiler, herhangi bir çizgi vektör olarak tutuluyor olabilirdi. O zaman ne kazanıyorum? Mesela ben resmi, şekli yeniden boyutlandırdığım zamanlarda herhangi bir şey olmuyor. Çözünürlükte bozulma, Gibi sıkıntılarla karşılaşmıyorum. Aynı zamanda diyelim kolunu uzunluğunu beğenmedim. Kolunun uzunluğunu değiştirmek istiyorum. Bu gibi durumlarda yine kolu zaten ayrı bir parça yaptığım için hani eğip bükebileceğim veya büyüklüğünü değiştirebileceğim hani başlı başına bir parça olduğu için sorun olmuyor olacak. Tabii onları ben de öğrenir öğrenmez sizlerle beraber illüstrasyon günlüklerinde illüstrasyon maceramıza katmaya çalışacağım. Gecelik rengi için kırmızı birazcık çok iyi gitmedi gibi. Özellikle pofuduk tavşanlı terliklerle beraber. Ama neyse, hani sorun yok. Gerçi şurada bardağın kupanın üst kısmını tamamlamamışız. Onu da yapalım. Peki biz bu karakteri hani çizgileri bırakacağız diyorduk. Çizgileri bırakınca mesela şuradaki kol ne olacak gibi düşünebiliriz. Öğretmenle de konuştuğumuz üzere ki burnu sanırım bu arada kahverengi boyuyorduk. Sulu boya boyarken birazcık kurumasını beklemek gerekiyor aslında ama ben video çok uzun sürmesin diye kurumasını beklemiyor olacağım. Mesela diyelim buradaki kolun kenar çizgilerini yapmasaydık kolu bu arka plandan nasıl ayırabilirdik? Arka plan dediğim tabii gecelik. Renk veya ton farklarıyla bunu yapmamız mümkün. Aynı zamanda şöyle bir şey de yapabiliriz. Kolun altına mesela bir gölge ekleyebiliriz. Mesela diyelim burada çizgiler olmasaydı, hatta şöyle bir şey yapalım. Bu fırçayı da denemek <laughs> istiyorum. Denememiştim ne zamandır. Ne zamandır değil, hiç denemedim. <laughs> Diyelim ki hani bizim kolumuz şöyleydi. Şöyle bir kolumuz vardı diyelim. Bunu arka plandan ayırabilmek için bu kolu biraz daha koyu yapacağız. Üstünde veya ne bileyim altında. Belki de şöyle bir gölge var. Aslında gölgenin altında olması daha mantıklı olacaktı. Ve arka kısım daha açık bir tonda olacak. Gecelik kısmı. Tabii yani bunu bilgisayarla yaparken daha kontrollü olacak.
Ve burada hani kolun geçtiğini siyah çizgiler kullanmadan belirtiyor olacağız. Böyle kenarda göstermiş olalım. Onun dışında farklı bir uygulama olarak çizgilerle tarama yöntemi de mevcut. Mesela yine kol benzeri bir yapı için düşünelim. Burada pijamamız çizgili olsun ve tabii orada çizgiler birbirini kesmeyecek. Şu şekilde bir yapı sağlarsak burayı tamamen aynı renkte boyamış olsak bile burada bir çizgilerden dolayı kaynaklanan ayrım söz konusu olacak. Tabii bu çizgileri siyahla değil de mesela yeşile boyadıysak daha açık bir yeşil tonuyla veya daha koyu bir yeşil tonuyla yapmamız mümkün. Bununla ilgili hatta derste örneklere baktık. O örnekler arasında güzel, hatta ben kitap getirmişim. O kitabın çizerin ben linkini YouTube'da açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Tavsiye ederim. Güzel oldukça. Bir de işte zemin yapalım. Tabii bunu bilgisayarda yapmak çok daha kolay olacak. Buradan gözüküyor mu acaba? Biraz daha koyalım. Tabii çok bıkkın, son derece ilginç bir karakterimiz oldu. Buna hani normalde saç vesaire eklemeyeceğiz. Şeklini biraz bozuyor. Çünkü karakterimizin esas bizim baz aldığımız versiyona oranla bozuluyor. Bir saç eklemeyeceğiz. Mesela bunu aslında bu uykucu biri olduğu için böyle değil de şey yapabilirdim bence. Bir uyku başlığı koyabilirdik buna. Daha güzel olurdu sanki. Siz eğer bunları yapmaya çalışıyorsanız <laughs> öyle yapın bence. Şimdi uyku başlığı da pijamaya uygun olsun diye. Geceliğe pardon, pijama değil bu. Kırmızı olacak sanırım. Son derece uyduruk bir şey çizdim burada. Her neyse. Hadi ne yapacağım ben? Illustrator çalışacağım. 4. bölümden bu kadar. Bundan sonraki bölümde umarız ki dijital ortama geçmiş oluruz. Şimdilik hoşçakalın.